Evet, Minecraft kaldığımız yerden devam edelim. Ben sabah olmasını bekledim, sonra yatak yaptım. Bugün ev yapacağız. Onun için hemen odun toplayayım. Evet, topladım, şimdi yapabiliriz. Kömür bulmaya üşendim diye odun koydum. Şimdi yapabiliriz. Şimdi güzel yer bulalım. Şarkıya devam. Şimdi odunları yapak. Alalım hemen. Bu arada kurduğum moblar değişik. Fırında koyak. Ben yapıp geliyorum. Biraz meşale lazım. Yapıp geleyim. Ne taraftı? Biraz fazla topladım ama video kısa oldu. Hadi bay.